Klip Diyarı'ndan herkese merhaba. Gönül Sözüm dizisinde taşların yerinden oynadığı, gözyaşlarının sel olduğu bir bölümle karşınızdayım. Ormandaki o küçük kulübede nihayet beklenen itiraf geliyor. Priyali, Sanju'ya aslında Pari olduğunu açıklar. Geçmişin acı hatıraları, uçurumun kenarındaki o taşın gizemi ve Neeti'nin korkunç ihanetleri bir bir masaya dökülüyor. Sanju'nun şok edici savunması ve ikilinin kopmamak üzere birbirine sarıldığı o duygusal anlar yürekleri dağlayacak. Ancak sırlar sadece kulübede kalmıyor. Eve dönen Sanju, Neeti, Gurinder ve Daljeet'e karşı adeta bir savaş başlatıyor. "Siz benim için ölüsünüz" diyen Sanju, ailesiyle tüm bağlarını koparırken, Pari'nin intikam planı sessizce işlemeye başlıyor. Bebeklerinin acısını unutmayan Pari, gerçekleri açıklamak için neden doğru zamanı bekliyor. Videonun sonunda ise Prithvi'yi bekleyen büyük bir sürpriz var. Priyali'yi beklerken karşısında Ambika'yı bulan Prithvi'nin planları nasıl değişecek? İhanetinin, aşkın ve intikam yeminlerinin havada uçuştuğu bu muazzam bölümü analiz etmeye başlıyoruz. Hazırsanız bu anları Klip Diyarı farkıyla şimdi birlikte izleyelim. Priyali Sanju'ya gerçekten Pari olduğunu açıklamaya başlar ve Sanju'ya, Gurinder, Neeti ve Daljeet'in kendisini acımasızca öldürmeye çalıştığını ve hatta onun da kendisiyle, sadece toprakları için evlendiğini iddia ettiğini, elinde büyük bir taş tuttuğunu gördüğünü, bu yüzden onlarla bağlantılı olduğunu düşündüğünü ve Neeti kendisine, onunla birlikte olabilmek için kendisini öldürmek istediğini söylediğini söyler. Sanju duydukları karşısında şok olur ve Pari'ye, "Seni seviyorum ve seni kurtarmak istedim, bu yüzden o taşı kaldırdım" diye cevap verir ve Pari'ye, Neeti ile tüm bağlarını kopardığını ve onunla aşk nedeniyle evlendiğini, ona asla ihanet etmediğini ısrarla belirtir ve Pari'ye, eğer bu onu mutlu edecekse hayatından çıkmaya razı olduğunu ancak kendisine güveniyorsa ve kendisini seviyorsa, kendisini durdurmasını söyler ve tam ayrılmak üzereyken, Pari Sanju ile birlikte geçirdikleri anları hatırlar. Duygularına yenik düşerek Sanju'ya koşar ve arkadan sarılarak onu asla bırakmayacağını ve asla ayrılmayacaklarını söyler. Sanju onu teselli ederek, "Asla yollarımız ayrılmayacak" der ve ona sarılır. Suçluların yaptıklarının bedelini ödeteceğine söz verirken birlikte ağlarlar. Bu sırada onları arayan haydutlar gelir, ancak onları yakalamadan önce Sanju ve Pari kulübeden kaçarlar. Bu sırada Neeti, Sanju'nun neden Priyali için hayatını riske attığını merak eder. Daljeet, Gurinder'i Sanju'nun onun yüzünden büyük tehlikede olduğu konusunda uyarır. Neeti alaycı bir yorum yapar, ancak Parminder Sanju'nun Priyali koruyarak doğru şeyi yaptığını söyleyerek onu savunur. Sinirlenen Neeti, Parminder'dan her zaman Priyali'nin tarafını tutmayı bırakmasını ister. Parminder ona, gerçeğin yanında olduğunu ve Priyali ile Sanju'nun karı koca olduğunu, Sanju'nun sadece karısını koruduğunu söyler. Neeti bunu kabul etmeyi reddeder. Bu sırada Sanju öfkeli bir şekilde eve gelir ve Neeti'yi görmezden gelir. Neeti ne olduğunu sorduğunda, öfkeyle Daljeet Neeti ve Gurinder ile tüm bağlarını kopardığını, onların kendisi için ölü olduklarını söyler.
Sanju şu anı hatırlar. Pari, kendisinden kimliğini gizli tutmasını ister. Sanju suçluların cezayı hak ettiğini ancak Pari doğru zamanı beklemesini gerektiğini, gerçeği açıklamadan önce Prithvi'yi hayatlarından çıkarmaları gerektiğinde ısrar eder. Ayrıca Sanju'ya ailesinin yanında kalmasını söyler ve bebeklerini öldüren Neeti'den intikam alma arzusunu dile getirir. Kaybettikleri çocukları üzerine yemin ederek, Sanju'dan hayatta olduğunu asla açıklamayacağına dair söz vermesini ister. Sanju Pari ile yaptığı bu konuşmayı hatırlar. Neeti kafası karışmış bir şekilde Sanju'ya ne demek istediğini sorarken, Gurinder ve Daljeet bir açıklama talep eder. Sanju, Daljeet'e Priyali'ye haksızlık ettiğini söyler ve Neeti'yi de Prithvi'nin tarafını tutmakla suçlar ve sonra annesi Gurinder'e dönerek, "Bana ihanet ettin ve bunu biliyorsun" der. Parminder, Sanju'ya iyi olup olmadığını sorar ve Sanju gözyaşlarına boğularak ona sarılır. Kendisini ve Priyali'yi her zaman desteklediği için ona teşekkür ederek oradan ayrılır. Neeti, önemli bir şeyin olduğunu hissederek Daljeet'e yakında öğreneceklerini söyler. Bu sırada Priyali eve döner ve Daima'ya annesini sorar. Onu güvende görünce rahatlayan Daima, annesinin çok endişeli olduğunu ve onun güvenliği için endişelendiğini söyler. Bu sırada Prithvi bazı belgeleri incelerken Neeti'den bir telefon çağrısı alır. Neeti ona, Priyali'nin sağ salim eve döndüğünü ve Sanju'nun, haydutların ona bir şeyler söylemiş olabileceğinden şüphelenerek kendileriyle bağlarını kopardığını söyler. Endişeli görünen Prithvi, "Priyali'nin iyi olmasına sevindim. Eğer başına bir şey gelseydi sizi affetmezdim" der. Neeti şaşkınlıkla düşmanı olan Priyali'nin güvenliğiyle neden ilgilendiğini sorar, ancak Prithvi telefonu aniden kapatır. Bu sırada bir çalışan Prithvi'ye bir kadının onunla görüşmeye geldiğini söyler. Prithvi bunun Priyali olduğunu varsayarak adını aklına not eder. Bu sırada Gurpreet, Priyali'yi kendine daha iyi bakmadığı için azarlar. Bu sırada Prithvi aşağı iner, kadını görür ve kimsiniz diye sorar. Kadın arkasını döner ve Ambika olduğunu söyler. Pari ve Sanju yeniden tek yürek oldu. Ama bu sefer sadece aşk değil intikam da devrede. Sanju'nun "Siz benim için ölüsünüz" diyerek Neeti ve ailesine sırtını dönmesi, konaktaki tüm dengeleri altüst etti. Pari ise bebeğinin acısını kalbine gömüp suçluların cezasını vermek için en doğru zamanı bekliyor. Peki sizce Sanju bu büyük sırrı ne kadar süre saklayabilecek? Neeti, Sanju'nun bu ani değişiminin arkasındaki gerçeği çözebilecek mi? Ve en önemlisi, Prithvi'nin karşısına dikilen Ambika, hangi gizli planın ilk adımını atıyor? Pari'nin kimliğini gizleyerek intikam alma kararı sizce doğru mu? Yoksa her şeyi hemen itiraf mı etmeliydi? Görüşlerinizi çok merak ediyorum, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta Klip Diyarı'na eşlik etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.